Herkese günaydın. Videoma hoş geldiniz. Açılışımı erken yapmak geldi aklıma, hazır gelmişken de dedim hemen ne duruyorsun, bir selam ver. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey iyidir ve her şey yolundadır. Biz de her şey işte standart. <laughs> Evin içindeyiz malum. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Ay işte Emine'nin günleri böyle geçiyor. Bugün kızım gitmişken evden akşama gelecek o. Staj yapıyor. Pazartesi, salı, çarşamba günleri staj günü. Hazır o gitmişken onun dolabını indirdim. Ay sonra böyle bir üşendim. <laughs> Ama bir görmelisiniz ne halde. Bir göstereyim size. Bakar mısınız? İndirdim her tarafını. Anlayacağınız bugün kızın odasındayım. İlk önce şu dolabın içini hallettikten sonra bir e, perdelerini çıkartayım. Perdelerini atayım makineye. Sonra da çarşaflarını değiştireyim. Bir de halısı, ince yazlık halısı var burada şu anda. Yalnız bu halıyı da e, yıkamam lazım. Makineye biraz sığmıyor. Makinemi bozabilirim. Zaten yeni aldım. Bugün balkonun halısını sermeden önce balkonda şöyle bir fırçalasam olur. Havalarda iyicene soğumadan bir kurusun öyle kaldırayım. Buraya da kışlık kalın halı koyayım. Çünkü buranın altı boşluk. Ee, ve en soğuk, evin en soğuk yeri bu oda. Çok e, ısınmıyor. İşte bugün buradayım herhalde. Günüm burada geçer anca yaparım. Çünkü dolapların içleri, yerleri, arkaları. Çünkü dolabın arkasında halıları var. Dolaplar falan çekilecek. Yani burası bir karışacak. Ben de bunları bir halledeyim. Yaptıkça da belki size çekerim. <laughs> Sonucunu ben de merak ediyorum ve kaçta biteceğini ben de merak ediyorum. Ama bütün günümü alır. Yani buradan zor çıkarım. Ancak hani yemek yapmak için, kahvaltı yapmak için falan mutfağa giderim. O kadar günüm burada geçer. O zaman diyorum ki kendime kolay gelsin. Buzlukta hemen e, poğaçalarım falan vardı. Onları şöyle fırına koydum. Çok güzel oldular. Yumuşacık. Yeni çıkmış fırından gibi. İşime bir mola verdim ve kahvaltı yapacağım. Kahvaltıdan sonra işime kaldığım yerden devam ederim.
Ben şimdi yanına domates, peynir, salatalık gibi bir şeyler de çıkartayım. Yiyelim. Ay beynim döndü. Öğlen oldu. Anca dolapların içleri bitti. Bütün dolapları elden geçirdim. Şöyle kita- özellikle şu kitaplık beni çok yordu. Bütün kullanmadığı kitapları biraz açık kaldı ama o biraz sonra düzelir artık. Bütün kitapları indirdim. Eski kitapları, yeni kitapları. Çünkü neyi ne yaptığını bilmiyorum. Kapaklı olan tarafa koydum. Çok yayıntılı görünüyor. Ay, şurayı da kapatayım. Çekmece içlerini de hallettim. Buraya da bir yere giderken giydikleri var. Şurası hatta boş kaldı. Bir de bu boş kaldı. Şimdi bunlara da farklı bir şeyler yerleştireceğim. Yatak çarşafını değiştirdim. Halıyı kaldırdım. Şimdi yerleri süpüreceğim, sileceğim, camı sileceğim, perdesini yıkayacağım. Perdesi kapalı duruyor, içerisi görünmesin diye kapatmıştım. İşte camı silinecek, perdesi yıkanacak. Bir de bu dolapları çekeceğim. Ay ben de çok güzel görünüyorum bu arada. <laughs> Ee, bir de bu dolapları çekeceğim, arkalarını sileceğim. İşte daha bir sürü bir sürü bir sürü iş. Ben biraz daha devam edeyim. Ay nihayet odayı bitirdim. Perdesi de asıldı. Ay ellerim ayaklarım titriyor ama. Çok yoruldum. Şu sevmediğim halıyı serdim. Kışın burada iyi oluyor. Çünkü bu oda dediğim gibi çok soğuk. Nefesim kesildi. Ay her taraf temizlendi. Yani bu oda için her taraf temizlendi. Yavaş yavaş mutfağa girerim artık.
Ay nihayet odayı bitirdim. Perdesi de asıldı. Ay ellerim ayaklarım titriyor ama. Çok yoruldum. Şu sevmediğim halıyı serdim. Kışın burada iyi oluyor. Çünkü bu oda dediğim gibi çok soğuk. Nefesim kesildi. Ay her taraf temizlendi. Yani bu oda için her taraf temizlendi. Yavaş yavaş mutfağa girerim artık. Şimdi delirmiş olabilirim. <laughs> Ee, ama çok ince bir halı. Hemen bunu dedim balkonun halısını sermeden ve camlarını silmeden yıkayayım, bir fırçalayayım, kurusun. Ondan sonra balkonu düzene sokarım. Hava da o kadar soğuk değil zaten. Daha kısa kollularla gezenler var. Bir hemen hızlıcana bunu böyle fırçalayacağım. İki kere fırçalasam yeter herhalde. Makineye sokmaya değmez. Zaten yıkamaya da verilmez. Çamaşırlarım da serili. Çarşafları yıkamıştım ya kızın odasının. Şimdi bir de halımı da yıkayayım güzelce. İki güne kurur. Halıyı da yıkadım, yerde süzülüyor. Ay çok yoruldum. Ama şurayı da halledeceğim. Ee, bir tek bana büyük dert kalan bal- balkonum kalacak. O da halı kurusun, camları silinecek ve yere halısı serilecek. iki üç gündür size balkon balkon diyorum ve ben hala balkona giremedim. Ama şu yatağı çekeceğim, etrafını bir süpüreceğim. Bu dolapları da hemen ufacık çekeceğim. Bunlar kolay oluyor zaten. Bir saatte onları hallederim. Ondan sonra <laughs> ellerim titriyor. Çok yoruldum. Ee, yemeğim yoktu. Sadece mantı yapacağım. Akşam oldu neredeyse. Saat e, dörde geldi. Ben hala oturamadım ama. Şimdi hızlıca da şu odayı halledeyim. Ondan sonra kendimi atacağım şöyle dinlenmek için. Hadi yapalım.
Ne kadar yoruldum anlatamam. Mutfağa girdim. Yemeğim yoktu zaten bugün için ama çorbam <laughs> vardı, kurtarıcı oldu bana. Ben hatta öğlende yer miyiz diye düşündüm ama sabahtan kalan poğaçalardan biraz böyle atıştırınca öğlende yemek yeme isteğimiz olmadı. Ee, çorbanın yanına da hemen dediğim gibi mantı. Yeter. Bir de acıktım, bir de acıktım. Elim ayağım titriyor artık açlıktan. Saat bu arada altıya on geçiyor oldu. Şey de yapayım hemen. E, mantının sosunu hazırlayayım. Mantılarım da haşlandı. Haşlanacak. Çorbamı da koydum, ısınıyorlar. Bir küçük diş de sarımsak ilave edeyim. Tamam. Bu arada iki makine, üç makine. Şimdi makinenin içine beyazları da attım. Üç makine çamaşır. Bir taraftan da koltuğun üzerine koydum diğer kuruyanları. Ee, diğerini çalıştırmak için biraz bekliyorum. Çünkü balkonda yer kalmadı çamaşırları serecek. Onları artık gece çalıştırırım. Zaten uzun program.
Bu tamam. Bir de nane yakacağım. Onu da bir beş dakika sonra yaparım. Masayı hazırladıktan sonra buradaki işim bitmiş olur. Nane yakacağım dedim ama toz biber yakmaya karar verdim. Naneyi de üzerine serpeceğim.
Migros nereye koy?
Şu dolabın yerine koyacağım.
Biraz daha koy.
Koydum koydum, bayağı var.
Bakayım. Oha.
Ver o zaman.
Ben odamda yiyeceğim ha. Odam ne? Yemeyeyim mi?
Hayır. Al bakalım.
Aldım bakalım.
Şimdi soslarını da dökeyim. Çorbamı ısındı, söndürdüm. Emir, bu senin tabağın, az yoğurtlu olan.
Niye üç tane var sen? Ha?
Ben çorba içeceğim.
Biraz daha koy.
Biraz daha mı koyayım?
Koy. Pul biber koymadın mı?
İşte bu.
Toz biber onu koymadın mı?
Hı hı, pul biberi üzerine ekersin.
Ek. Ne oluyor?
Bir dakika. Ay karıştık.
Ay karıştı.
Nane istiyor musun?
Nane istiyor musun?
Hı?
Hayır.
İstemiyor mu? Sima'ya pul biber atma, bak Sima yiyemez.
Evet, birazcık.
Yavaş ya, ya sağa sola da serpiyor.
Ben sevmiyorum. Büyük kapat, küçük kapat.
He? Masaya götüreyim ben bunları. Çorba kasesi çıkarsana bana.
Büyük kapat, büyük kapat. Hadi geç. Değil.
Evet. Mantılarımız da oldu. Çorbalarımızı da kaseye koyayım. Ve artık yemek yiyeyim. Bugünü bitirdim çok şükür. <laughs> Biraz yoğun bir gün olarak hallettim birçok şeyi. Ay artık e, bir çayı hak ettim. Çayımı içip şöyle güzel bir dinleneceğim. Yarın artık güzel bir e, enerji depolarım. Bir ılık bir duş alır yatar uyurum. Yapmam gereken ufak tefek oturduğum yerde işler var. Onlar çamaşır katlamak gibi şeyler. Onları yapacağım şimdi. Hem çayımı içerim hem çamaşırlarımı katlarım. Biraz ütüm kalmış olur. Bugünü bitiririm. Yeter şükür bugünlük. Ee, en zor yerlerini yerlerden biri olan kızımın odasını epeydir yapmamıştım, çamaşırlarını. Onları hallettim ya, tamam. Bir de balkonum kaldı. Onu da inşallah bir iki gün sonra, çünkü halı sereceğim şimdi, süzüldüler, süzüldü suyu. O halı beni yordu, kızın odası beni yordu. Ama yorucu ve güzel bir e, tempolu gündü benim için. İnşallah siz de çok şu kadarcık seyredeceksiniz, hemen kısa. <laughs> Çok çekmedim çünkü sıkıcı olmasın diye. İnşallah videoma ve bana destek vermek istersiniz. Destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.